Merhaba arkadaşlar, köy bahçeme hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, yani, e, nane nasıl çimlendirilir, köklendirilir, balkonunuza nasıl nane çimlendirebilirsiniz, onu anlatmak istiyorum bugün. Şöyle pazardan bir demet nane aldınız. Bunu bu şekilde hemen gelir gelmez suya koyarız bardağınıza. Şu şekilde hemen hızlı bir şekilde göstereyim size. Şöyle ilk yapraklarını alıyoruz ve hemen suya koyuyoruz. Evet. Pazardan aldığımız naneyi evimizde köklendirip çoğaltabiliriz arkadaşlar. Çok güzel kökleniyor. Bir hafta içerisinde güzel bir şekilde köklenme elde etmiş oluyoruz. Evet. Bu şekilde ben yapmaya devam ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yapraklarını temizledim. Şimdi uygulamaya geçelim. Tekrar şöyle koyayım. Öncelikle toprağımı anlatmak istiyorum. Torf toprağı olması gerekiyor mutlaka. Bu şekilde benim viyolim var. Viyollerimin e, orta boy viyolim. E, şimdi e, uygulamaya geçelim arkadaşlar. Şöyle bir dal parçası var. Siz kalemle yapabilirsiniz veya dalla, herhangi bir aparatla olabilir. Şöyle yerlerini ayarlıyoruz. Evet, şimdi dikim aşamasına geçelim. Arkadaşlar bir hafta içerisinde bir hafta e, pazardan nanenizi alınız. Diğer haftada büyüdüğünü göreceksiniz. Diğer hafta nane almanıza gerek yok artık. Çok güzel bir yöntem arkadaşlar. Pazarda bir demet nane beş T L. Yani bir dahaki e, beş T L'niz cebinizde kalmış olacak. Çok güzel e, oluyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çimleniyor, kökleniyor ve gelişiyor.
Ha, bunu yaparken arkadaşlar, bunu diktikten sonra e, bunu e, balkonunuzda güneş alan bir yerde bırakmıyoruz. E, bunu gölge bir yerde, güneş almayan bir yerde bulunduruyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Mutlaka e, güneşe maruz kalmayacak direkt olarak. Sonradan köklendikten sonra kalabilir. İlk köklenene kadar e, bunu gölgede muhafaza ediyoruz. Direkt e, güneş görmemesi gerekiyor. Evet, toprağımızda mutlaka torf toprağı olması gerekir. Balkonumuzda güzel bir şekilde bahçemizde nanemiz olsun derseniz bu şekilde uygulayabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bilgilerle karşınızda olacağım. Güzel fikirlerle inşallah. Ee, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel. Çocukların bile yapabileceği bir şey. Çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz. Çok e, güzel. Büyüdüklerini göreceksiniz. Çocuklarınız da büyüdüklerini görecek, görecektir. Onlar için de çok güzel bir uygulama ve e, heyecanlı bir aktivite olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, dikim aşaması iki dakika bile sürmedi. Çok kısa bir sürede, zamanınızı da almayacak bu uygulama yaparken. Hemen pazardan aldığınızda direkt olarak e, siz e, birkaç saat suda bekletirseniz e, naneleriniz canlanacaktır. E, porsumuş olarak e, olur diyen arkadaşlar olabilir. E, bardağa koyup suyu biraz beklettikten sonra nanelerimiz dipdiri olacaklardır. İşlemimiz bu kadar basit. Şimdi sulamaya geçelim. Evet, şu şekilde sulamayı gerçekleştiriyoruz. Nemli olmasına çok dikkat ediyoruz. Nemli kalacak. İlk kökleri çimlenene kadar. Gölge yerde muhafaza ediyoruz. Mutlaka bu çok önemli.
Güneşte maruz kaldığı, güneşle maruz kaldığı zaman e, yaprakları yanabilir. Köklenene kadar. Buna çok dikkat ediyoruz. Bu dalları eğik olabilir arkadaşlar. Bir gecede e, bunlar düzeliyor, dimdik oluyorlar. Sabah kalktığınızda çok güzel bir şekilde dimdik duruyor olacaktır. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, ben şimdi daha önce göster yapmış olduğum uygulamayı göstermek istiyorum. Evet, şu şekilde kenara alayım bunu. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir haftalık. Bir hafta önce ben bu uygulamayı yapmıştım. Ve büyüdüler. Bunlar şuralardaydı. Şu kısmı büyüdü arkadaşlar. Şuradan iki, dört, altı ve içindeki yaprakları büyüdü. Şimdi burayı mesela naneye ihtiyacınız oldu. Şu kısmı e, aldığınız zaman e, üstlerini tekrar e, alttan çoğalacaklar arkadaşlar. Kullandığımız zaman şu üstlerden e, kesip kullanacağız. Şimdi köklenmeyi göstermek istiyorum. Şöyle viyole, viyolden e, herhangi bir şey alırken alttan baskı yapıyoruz ve hafif bir şekilde çekiyoruz. Evet, şimdi köklenmeyi göstereyim. Bir hafta içerisinde şu şekilde köklendi arkadaşlar. Çok güzel. Ve büyüdüler. Şuradan da gördüğünüz gibi tekrar e, çıkmaya başladılar. Şuradan şuradan ve diğer taraflardan boyları da uzadı. Boyu şu kadardı. Şu kadarcıktı ve büyüdü bir haftanın içerisinde. Yani haftaya e, nane fidesi almaya gerek yok pazardan. Evet arkadaşlar, şimdi bunu saksıya alalım. Evet, bu şekilde saksıya alıyoruz. Hani şöyle diyen arkadaşlar da olabilir. Benim viyolüm yok. Ben hani doğru direkt olarak saksıya uygulayabilir miyim diyenler olabilir. Uygulayabilirsiniz. Ben size köklerini göstermek amaçlı bu şekilde yaptım. Hani e, ola ki hani burada tutturdunuz ve kökünü alan e, almışsınız diyen arkadaşlar olabileceği için bu şekilde göstermek istedim. Şimdi direkt olarak da toprağa temas ettirebilirsiniz. Toprağınız mutlaka torf toprağı olması gerekir ama mutlaka bahçe toprağı değil. Evet, bu şekilde ben dikmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kökleri çok güzel köklenmişler. Evet, şöyle bir yataklarını hazırlayıp bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel köklenmiş. Her biri farklı farklı. Evet, şöyle devam edeyim.
Burada da arkadaşlar daha köklerinden de ayrı yerlerinden çıkacak. Sadece e, bir yerden değil, köklerden tekrar çıkacak. Böyle sık bir şekilde saksınızı hep nane kaplayacaktır arkadaşlar. Bir hafta içinde saksınızda naneniz olmuş olacak. Evet, iki tane daha dikip işlemimi bitiriyorum. Evet, diktiğimiz yerin üzerini geçmiyor. Bu şekilde uygulamayı bitiriyoruz. Evet, sulama işlemimizi de gerçekleştirelim. Farklı yere geçtiği için. Evet. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Çok tasarruflu. Evet arkadaşlar, bu şekilde uygulamamız. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.